Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalımdan sımsıcak bir günden hepinize selamlar, sevgiler. Evet, yine çok sıcak diye başlamak istemiyorum ama gerçekten çok sıcak. İstanbul'da nem oranı çok fazla. Elbette ki biliyorum bir sürü mesajlar yazıyorsunuz. Birçok yer aynen İstanbul gibi her yer sıcak. Tabii ki yaz mevsimindeyiz ama gerçekten sıcaklar da enerjimizi düşürmüyor değil. Bir günlük aradan sonra tekrar Zeki Uzundurukan'la karşınızdayız. Galatasaray transfer gündemini değerlendireceğiz. Tabii ki ilk konumuz Oğuz Aydın olacak. Oğuz Aydın Fenerbahçe ile anlaştı efendim. Yorumlarınızı görüyorum. Ee, çok fazla yorumlar var. Ee, hepsini konuşacağız. Üzerinden geçeceğiz. Merhaba Zeki Uzundurukan.
Merhaba. Bütün Galatasaraylılara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bugün tabii ki on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun. Artık bir bayram havasında kutluyoruz. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Kahraman Türk gençliği, kahraman Türk halkı on beş Temmuz'da adeta ölüme meydan okudu. Tankların önüne yattı, e, G üç mermilerine göğsünü siper etti ve e, hain kalkışmaya dur dedi. İşte Kurtuluş Savaşı, yeni bir Kurtuluş Savaşı'na imza attık, yeni bir destan yazdık. Bugün coşkuyla bu anlamı, anlamlı günü kutluyoruz. on beş Temmuz'u unutmayacağız, unutturmayacağız. Kahraman Türk halkı her zaman hain kalkışmalara, hainlere en güzel dersini vermiştir.
Evet. Allah ülkemizi korusun diyoruz her daim. Ee, bir önceki videodan arkadaşlar ben kendi fikrimi söylemiştim. Oğuz Aydın e, transferi sakız gibi uzadı. Ben olmayacak gibi hissediyorum demiştim. E, nitekim de olmadı. E, bilemiyorum. Ne dersin? Başlayalım Oğuz Aydın'la.
Ya Oğuz Aydın tabii ki aslında oyuncu Galatasaray'a gelmek için Ajax'ı bile reddetmişti. Ama süreç çok uzadı. Dursun Başkan hatta bundan e, yaklaşık yirmi beş gün önce, hatta bir ay öncesinde e, bu isim gündeme geldiğinde e, kurmaylarına, yani e, hem İbrahim Hatipoğlu'na, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu'na hem de sportif direktör Cenk Ergün'e bu transferi e, ben bitireceğim, bu işi bana bırakın demişti. Sonrasında tatil için lig bittikten sonra işte e, Florya'nın e, Kullanım hakkı ile ilgili e, genel kuruldan yetki aldıktan sonra tatil için Antalya'ya gitmişti. Başkanlar nezdinde iki üç kere görüşme oldu. Ama e, Hasan Çavuşoğlu'na çok ciddi anlamda e, net olarak biz şu parayı veriyoruz dememişler ki e, dün Hasan Çavuşoğlu da anlattı. Evet, Galatasaray istiyordu ama net bir noktaya gelemedik dedi.
Evet, çok uzadı.
Şimdi e, perde arkasında şu yaşanmış. E, Başkan Dursun Özbek, Okan Buruk'a e, bu oyuncuyu, yani Oğuz Aydın'ı ilk on birde oynatacaksan alalım. Yoksa bana para harcatma tarzında e, karşılıklı diyalog yaşanmış. O, e, Okan Buruk da haklı olarak ben hiçbir oyuncuyu ilk on bir oynatırım diye garantisinde bulunamam. Performans gösterir, formayı alırsa o farklı demiş. Böyle olunca da yavaş yavaş Galatasaray Oğuz Aydın transferinden uzaklaşıyor. Hatta Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un ben yirmi gündür söylüyorum. Bak, Beşiktaş devreye girdi, yarın öbür gün Fenerbahçe de devreye girer ve en son şunu söylemiştim.
Evet.
Ya biz niye böyle güçlü, böyle gelecek vaat eden, böyle potansiyelli bir oyuncuyu rakibimize kaptırıyoruz ki biz devreye girip biz alalım.
Ben devreye girmek istiyorum şimdi. Henüz stüdyomuz olmadan sevgili Zeki Uzundurukan, başka, yani stüdyomuzun dışında çektiğimiz videolarda sen bunu söylemiştin.
Hep söyledim. Ben biliyorum çünkü ben yıllardır bu işi bilirim.
Hep söyledin. Ağırdan alındı çok.
Bir transfer süreci uzuyorsa e, olmama şansı yükseliyor.
Evet, olmuyor.
E, bir defa e, Başkan Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç şunu da yapmış, şu centilmenliğini de göstermiş. Oyuncu Galatasaray'ı istiyorsa, Galatasaray'la bir anlaşma noktasına geldiyseniz biz hiç devreye girmeyelim. Hasan Çavuşoğlu da hayır, biz Galatasaray'la görüştük ama net bir öneri bize vermediler. Hani çok ciddi bir şekilde oyuncuyu istediklerini ben anlayamadım. Böyle bir durum yok deyince Başkan Ali Koç da oturuyor, konuşuyor. Bir saatte transferi bitiriyor ve altı milyon euro bonservis karşılığında Oğuz Aydın'ı Fenerbahçe transfer ediyor. Bu transfer taksitler halinde ödenecek. Yani bonservis ücreti yıllara yayılacak. Belki dört, belki beş yılda ödenecek. Böyle bir kolaylık da sağlamış Hasan Çavuşoğlu. Ee, Oğuz Aydın da e, bu akşam saatlerinde e, İstanbul'a gelecek. Yarın sağlık kontrolünden geçtikten sonra Fenerbahçe ile dört yıllık sözleşme imzalayacak. Yani burada Galatasaray belli ki çok istekli olmamış. Oysa e, Dursun Özbek şunu da söylemişti bundan yirmi gün önce e, muhabirlerden gelen soruya. Oğuz Aydın e, bir takıma uzun yıllar hizmet edecek kalitede, donanımda bir oyuncu demişti. O dönem Galatasaray istekliydi ama Galatasaray'da Dursun Özbek de şunu istiyor. Çok iyi bir oyuncuyu çok düşük maliyetlere transfer edelim ama her, her oyuncunun ya da her şeyin bir sermayesi var. Şimdi bir spor arabayı almaya gitmekle bir pick-up almaya gitmek farklıdır.
Evet.
Orada bir çanta dolusu para götürürsün spor araba almaya gitmekle. E, Pick-up almaya gittiğinde de iki cüzdan dolusu para yeter. Onun gibi yani sen hem spora araba almaya gidiyorsun hem de iki cüzdan dolu parayla gidiyorsun. Bu işler böyle olmaz. Yani ben işte pazarlık yaparım, indirim yapar karşı taraf alırım. Yok, böyle oyuncuların talipleri çok oluyor. Süreci uzatırsan elinden kaparlar.
Şunu hep söyledik. E, indirim sezonu başlayınca veya kurban pazarının dördüncü günü.
Oğuz Aydın'da olmaz işte.
Ama o işler olmuyor öyle. Yani Beşiktaş'a da bakıyoruz. Immobile dediler. Adını andıkları futbolcuyu hemen getirdiler.
Bir haftada transfer ettiler.
Fenerbahçe'de Oğuz Aydın için öyle. E, konuştular ve hemen geldi. Yani bence de transfer dediğim böyle olur. Bir futbolcunun adı gündeme geliyorsa üç gün, beş gün maksimum bir hafta konuşursun ve hemen olur. Demek ki Galatasaray istemedi. Demek ki belki de çok daha büyük isimler düşünüyorlar. Onu da bilemiyoruz. Ayrıca Galatasaray'ın çok fazla transfere de ihtiyacı olmadığı zaten söyleniyor. İki mevkiye adam alınacağı söyleniyor. Belki de gerçekten iki isim alıp transfer sezonunu kapatacaklar. Bilemiyorum ama sinirleniyorum gerçekten.
Yok, sinirlenecek bir şey yok.
<laughs>
Şimdi transferin doğasında şu var. Bonservisi olan oyuncu için kulübe gidersin. Kulüp yönetimi başkanı der ki yönetim kurulu olarak biz bu oyuncudan şu kadar para istiyoruz. Bastırır parayı alırsın. Eğer bonservis elinde olan oyuncuya menajeriyle masaya oturduğunda imza parası da gündeme gelir. İmza parası ne kadar istiyorsa imza parasını verirsin. E, oyuncunun istediği yıllık rakamı da verir. O oyuncuyu transfer edersin. Gelmek isteyen oyuncuları tabii ki. Bunu da ifade edelim.
Şimdi Oğuz Aydın Galatasaray'a daha yakın duruyor demiştin.
Ama ben dedim Oğuz Aydın Galatasaray'a yakın, Galatasaray'ı istiyor ama kulüp nereye satarsa oraya gider.
Tabii futbolcu, evet. Tabii futbolcunun elinde değil. Tabii, tabii, tabii.
Artık Alanyaspor'dan bir alıyorsa Fenerbahçe iki buçuk verir.
Tabii.
Ee, böyle bir durumda da oyuncu para kazanacak. Herkes ekmeğinin peşinde. Ya Galatasaray yıllarca bekleyecek hali yok. Yani biz neler gördük bu transfer piyasasında?
Yani demek ki ne oluyormuş Zeki Uzundurukan? İndirim sezonunu beklemek yanlışmış.
Yok, Oğuz Aydın'da beklenmez. Avrupa'daki o fırsat transferi. Ligimizde olmaz o.
Yani Avrupa'da da olmaz. İstiyorsan alacaksın. Bitti.
Ya o işte almayı almayınca bence Galatasaray hani işte şampiyon kadroyu koruduk rehaveti içinde transferde hareket ediyor. Yoksa bugüne kadar hani ben e, bir önceki transferden artık ismini de söylemek istemiyorum çünkü tepki de görüyorum.
Evet, evet.
Ya bir önceki transfer dönemi ya da on üçüncü ligi bitirip de sonraki sezon sıfırdan kurulan şampiyonluktaki o e, jet gibi jet hızıyla yapılan transfer dönemlerini e, Galatasaray taraftarına şu anki yönetim aratıyor. aratıyor. E, işte e, yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu konuşuyor. İşte biz istersek hani e, sağ bek ve e, orta saha için e, anlaştığımız oyuncular var. Hemen yarın getirebiliriz ama daha iyilerinin peşinden koşuyoruz e, ifadesi. Enteresan. Yani anlaşılan oyuncular da var ama yani hem sağ bek hem sol bek, şey hem sağ bek ve hem orta saha sekiz numarada anlaşılan oyuncu var. Oyuncular var. Demek ki e, başka da listede konuşulan oyuncular var. Mesela E, Manchester United'la dedim ya, e, Manchester'da gittiler uçak, özel uçakla e, Manchester United yönetimiyle görüşmek için McTominay ve Wan Bissaka için e, tekrar görüşüyorlar. Fakat bu transferde karşılarında e, West Ham United var. West Ham United'da hem McTominay'i hem de Wan Bissaka'yı istiyor. O çalışmalar sürüyor. Højbjerg'le ilgili yine orta sahada düşünülen bir oyuncuydu. Çok taliplisi var oyuncunun. E, bu konuda çok e, Galatasaray hani e, çok da mutlu konuşmuyorlar ama Okan Buruk e, geçtiğimiz günlerde şu açıklamayı da yaptı medyaya. E, sekiz numaraya evriliyor yavaş yavaş iş. Yani altı numara altı sekiz oynayan oyuncu ya da sekiz, yani diyor ki Okan Hoca hem orta sahada e, Torreira'ya yardımcı olacak hem de e, ön tarafa doğru oynayacak. İşte Melo'yu tarif ediyor aynı zamanda, hem skor üretecek bir orta saha arıyoruz diyor. Teknik kapasitesi yüksek bir oyuncu arıyoruz diyor. Gol atma ve skor üretme özelliği olan oyuncu arıyoruz diyor. Yani sekiz numarayı ifade ediyor. E, Rabiot listedeki oyunculardan biri. Højbjerg'le ilgili çok taliplisi var dedi İbrahim Hatipoğlu. E, çok böyle net olarak umutlu konuşmadı ama belli ki görüşülüyor. E, Rabiot konusunda, Adrien Rabiot konusunda e, oyuncunun e, annesiyle Galatasaraylı yöneticiler bir görüşme yapmışlar kaleyi içten fethetmek için. Fakat Rabiot'u isteyen e, Roma, Juventus ve Real Madrid de istiyor Fransız orta saha oyuncusunu. E, burada ne kadar ne şekilde sonuç çıkar bilmiyorum. Ama diğer taraftan e, hani Wan Bissaka ve McTominay için Manchester United'la bonservis görüşmeleri sürüyor. Bissaka için Manchester United istediği rakam on beş milyon euro, Tominay için, McTominay için yirmi beş milyon euro, yirmi, yirmi milyon eurolara inse de yani bu oyuncuları şu anda e, bu transfer politikasıyla Galatasaray'ın transfer etmesi zor görünüyor. Højbjerg'le ilgili e, İbrahim Hatipoğlu'nun söylediği çok iyi bir oyuncu, çok talibi var. Teklifleri gördükten sonra oyuncu karar verecek. E, kanat arayışımız yok diyor. Oğuz Aydın için şunu söylemişti. İyi bir oyuncu ama biz olsun diye ısrarcı değiliz. Ama o sırada bunları söylerken Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın'la anlaştığı bilgisi de İbrahim Hatipoğlu'na e, ulaşmıştı. Doue, Doue için e, bizim sağ bek ihtimallerimizden bir tanesi, görüşmelerimiz devam ediyor. Bir önceki konuşmada da şunu söylemiş. Tam bitme noktasına gelmişti ama pürüzler çıktı demişti. Çünkü dediğim gibi Galatasaray net olarak karşı tarafa ben şu parayı veriyorum demiyor. Hep böyle fiyatın düşmesini bekliyor. Net olmayınca karşı tarafa, karşı tarafta çok fazla oralı olmuyor. Sonra defalarca o kapıyı aşındırmayı sürdürüyorsunuz ama işte West Ham gibi bir kulüp gelip işte talip olmuş hem McTominay'e hem de Wan Bissaka'ya alır gider oyuncuyu.
Böyle görünüyor. İşte Galatasaray bunları yaparken Davinson Sanchez için Everton'dan Galatasaray'ın Kolombiya stoperi için yirmi milyon euroluk bir teklif geldi. Galatasaray'ın kafasındaki düşünce yirmi beş milyon euro. yirmi beş milyon euronun altına satmayız diyor. E, Tottenham'dan sen dokuz buçuk milyon euroya aldın Davinson Sanchez'i. yirmi milyon euroluk teklif gelmiş. E, sen çok daha fazlasını istiyorsun. Hani rakiplerden indirim istiyorsun ama sen e, çok iyi bir teklif gelmesine rağmen oyuncunun daha fazla, bana göre de otuza satsın Galatasaray ama e, işte görüyorsun oyuncuya talip gelince karşı taraf e, sana bu şekilde davranıyor. Sen de aynısını yapıyorsun. Yani bu, bu işler böyle. Ya parayı verip alacaksın ya da almayacaksın. E şimdi Barış Alper'e otuz beş milyon euroluk teklif var Borussia Dortmund'dan. E, kafalar karışır. Ben söyleyeyim, otuz beş milyon euroluk teklif karşısında kafalar karışır. Galatasaray kırk beş milyon euro istiyor. otuz beş milyon euroya e, Borussia Dortmund çıkıyorsa kırkı kırk beşte verir diye düşünüyorum. Hani Barış Alper Yılmaz sanki önümüzdeki yıl Galatasaray'da olmayacak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü otuz beş milyon euro çok büyük bir rakam. Yani Türk futbol tarihinin rekor transferiyle e, Avrupa'ya gidebilecek bir oyuncu şu anda e, Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz, evet.
E, Bayern Münih'ten Galatasaray Mazraoui'yi de istiyor. Mazraoui ile ilgileniyor. E, Bayern'deki yöneticilerle yollarını ayırmak için Mazraoui'ye bir görüşme yapmış. Ben artık o zaman ayrılayım diye. E, Bild, Bild gazetesinin iddiası bu tabii. Oyuncu yirmi dokuz yaşında, Faslı, sağ bek. iki yüz doksan üç maça çıkmış, yirmi üç gol, otuz bir asist yapmış. Ee, enteresan bir haber daha vereyim. Derrick Köhn, Galatasaray'ın sol beki. Ee, Milan ve Torino Derrick Köhn'le ilgileniyormuş ve oyuncuyu e, transfer etmek istiyormuş. Aslında e, şu aşamada Derrick Köhn verilir mi? E, iyi bir rakam varsa verilir. Çünkü e, geçen yıl şampiyonluk sezonunun son bölümünde Derrick Köhn'ün hataları vardı. Hatırlayın, e, Rams Park'taki Fenerbahçe ile oynanan e, maçta Fenerbahçe'nin attığı golde Derrick Köhn'ün de Muslera ile birlikte Derrick Köhn'ün de hatası var. E, İlkay iddiası gündeme geliyor. Zaman zaman böyle tekrar gündeme geldi. Çünkü Barcelona ekonomik kriz nedeniyle, finansal fair play uygulaması nedeniyle ceza almamak için maliyetli oyuncularını gözden çıkardı.
Evet.
Satış listesine koydu. Bunun İlkay da bunlardan biri. E, yani İlkay satılır mı? E, açıkçası e, satılır. Çünkü İlkay Manchester City'de kupalar kazandırmıştı. Barcelona'ya gittikten sonra kupa kazanamadı. Ee, yanılmıyorsam on on iki milyon euro net maaşı var. on altı diyenler de var. Tabii ben muhasebeci değilim. Bu paraları Galatasaray verir mi bilemiyorum. Ee, Barcelona'da sözleşmesi devam ediyor. Hani maliyetli bir oyuncu. Ee, Yani Galatasaray istiyor. Oyuncu aslında Galatasaray istiyor. Çünkü fanatik Galatasaraylı ama bu maliyetlerin altına Galatasaray şu aşamada girer mi? Onu da ihtimal vermiyorum. E, ancak Galatasaray'ın dediğim gibi Dursun Özbek'in e, bütün böyle keseyi, rakamları, şeyi, kasadaki bütün paraları dökmesi lazım bu transfer için. E, şu aşamada öyle bir durum görünmüyor. Genelde e, yönetimin savunma mekanizması bizim geçen yılki şampiyon kadromuz duruyor. Ama Fenerbahçe bombaları patlatmaya başladığında hem Galatasaray taraftarının Galatasaray taraftarının e, baskısıyla bence e, bir çilek transferi yapmak zorunda kalacaklar.
Beşiktaş da hakeza.
Şimdi Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin transferleri bekleniyor. Fenerbahçe'nin ne kadar güçlendiğine de bakacaklar tabii. Bence Oğuz Aydın büyük transfer. Hani yerli statüsünde ve uzun yıllar hizmet edecek bir e, oyuncu. Başarılı da olacaktır. Mourinho'nun elinde ilmek ilmek işlenip belki çok daha büyük bir yıldız olabilir. O potansiyel var çünkü Galatasaray bence bu oyuncuyu e, transfer etmeliydi. E, Sparta Prag Galatasaray'dan Matias Ross'u bir buçuk milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralamış. Tabii resmi olarak açıklama e, şu anda gelmedi bildiğim kadarıyla. Oyuncu stoper mevkiinde oynuyordu. yirmi üç yaşında Danimarkalıydı. Yusuf Yazıcı iddiaları yine çıkıyor. Yusuf Yazıcı iyi bir on numara. E, Lille'de başarılı sezonlar geçirdi. Milli takımın da oyuncusu. Galatasaray'ı da istiyor. E, yerli oyuncu olduğu için yerli havuzunu da Galatasaray'ın biraz daha güçlendirmesi lazım. Çünkü Oğuz Aydın'ı kaptırdığına göre. Hani Yusuf Yazıcı transferi olabilir. Højbjerg için dediğim gibi Tottenham yönetimiyle Galatasaray'ın görüşmesi e, devam ediyor. Danimarkalı orta saha için. E, Oğuz Aydın'ı söylemiştik. Bugün İstanbul'a gelip salı günü sağlık kontrolünden geçecek. dört yıllık imzayı atacak. Yani Galatasaray'da arkadaşlar e, kesenin ağzının açılması lazım. Net olarak e, madem ki İbrahim Hatipoğlu şunu söylüyor. Bizim e, anlaştığımız sağ bek ve orta saha var. Hemen getirebiliriz. E o zaman getireceksin. Beklemeyeceksin. O oyuncuyu kampa yetiştireceksin. İkinci kamp başlayacak. Yani e, burada bence e, net adımlar atılmalı. Tabii Okan Hoca da burada hani şunu düşünüyor. Benim elimde çok oyuncu var. İşte şampiyon oldum. Yine şampiyon olurum. İşte öyle değil. Rakipler çok güçleniyor. Galatasaray'ın işi e, bu sezon e, hiç olmadığı kadar zor olacak şampiyonluk yolunda.
Evet.
Çünkü Beşiktaş'ın yaptığı transferlere bak. Trabzonspor takır takır geliyor. Onuachu da gelirse onlar da e, şampiyonluk yarışına kafayı sokacaklar. Yani öyle geçen yılki gibi büyük puanlar, yüz puanlara, doksan puanlara ulaşılamayacak.
Olmaz.
Çünkü puanlar bölünecek. Hem Beşiktaş hem de Trabzonspor'da daha fazla puan aldığı için seksenli puanlara inilecek.
Tabii. Evet.
Ee, Bakalım hep birlikte göreceğiz ama e, ben şunu söyleyelim. Yani doksan üçten beri e, spor basınının içindeyim. E, uzun yıllardır, yirmi beş yıllık yöneticilik yapıyorum. E, bir şampiyon takımın e, bu kadar e, transferde e, işi ağırdan almasını görmemiştim. İlk kez görüyorum. E, vardır bir bildikleri diyorum. Yani Galatasaray'ın bir bildiği vardır ama çilekler elden kaçıyor.
Mutlaka bu kadar sessiz kalıyorlarsa.
İyi oyuncuları transfer ediyorlar. E, Türkiye'de alınabilecek oyuncuların başında Oğuz Aydın geliyordu. Fenerbahçe transfer etti. E, tamam yani Batshuayi transferi çok güzel bir transfer. Hücum hattında zaten sorunu yok Galatasaray'ın. Ama bence e, Davinson Sanchez'e yirmi milyon euroluk teklif geliyorsa satılmalı zaten orada. Abdülkerim Bardakçı ve Melo ikilisini oynatıyorsun. O yirmi milyon euroyla git McTominay'ı al. Ne bileyim Wan Bissaka'yı al. Hızlı bir şekilde bu işleri hallet.
Evet.
E, sağ bekini al ve kafan rahat bir şekilde sen o, o hocaya e, bu oyuncuları teslim et.
Bir de şu var, evet.
E, tabanca gibi bir takım olarak Galatasaray lige başlasın. Zaten üç Ağustos'ta Süper Kupa maçı var. Orada Beşiktaş işte e, Rafa Silva'lı, e, Ciro Immobile'li kadrosuyla e, hiç de kolay olmayacak o e, Süper Kupa maçı. Orada büyük bir kupayla e, bir, iki takımdan biri sezona başlayacak.
Belki de şimdiye kadar hiç gündeme gelen, gelmeyen, e, isimler üzerinde düşünüyorlar ve bunu basına sızdırmıyorlar. Böyle bir şey de olabilir mi acaba?
Yok. Yok, gündeme gelmeyen isimler yok. Hepsini ver, hepsini verdik.
<laughs> Evet.
Yani olabilecek isimlerin hepsini burada konuştuk.
Evet.
Onlardan biri olacak. Ya da işte dediğim gibi e, Eylül ayını mı bekleyecekler? Eylül ayında çünkü Avrupa'da transfer, bizde transfer dönemi çok uzun.
Ben, ben artık Ağustos diye düşünüyorum.
Orada bitiyor. Bizde Eylül on beşe kadar devam edecek.
Evet.
Son gün transferleri mi yapacaklar?
Evet.
Açıkçası ama sağ bek transferi acilen yapılmalı çünkü Galatasaray'ın elinde sağ bek yok. Yani direkt ilk on bir oynayacak sağ beki yok.
Evet.
Ee, orta saha bir şekilde şu anda idare edilebilir ama Torreira'nın yanına oyuncu ararken şimdi işte öne doğru oynayacak, skor üretecek, e, takımı yönetecek bir orta saha arayışına girdi Okan Hoca.
Şimdi bir de şu var. Mesela son iki senedir evet Galatasaray, e, takım içerisindeki uyumları çok yüksek ama her sene aynı uyum yakalanmayabiliyor maalesef. Yani bu futbolcular için de geçerli, genel anlamda da yani iki sezon, e, çok iyi olan futbolcu bu sene aynı performansı gösteremeyebilir. Bu Icardi bile olsa işte özel hayatlarında problem olabilir.
Tabii. Ya her oyuncunun var.
Aynı uyum, aynı ahenk, aynı birliktelik bu sene Galatasaray'da geçen seneki gibi devam edecek diye bir şey yok. Bunun garantisini veremeyiz. O yüzden evet tabii ki şampiyon kadronun korunması çok önemli ama, e, yine de sağlam tutmalı, ipi sağlam tutmalı sanki.
Ya tabii ki yani bir de bu işin Avrupa ayağı var. Yani lig şampiyonluğu ne kadar e, Galatasaray taraftarını mutlu ediyor.
Evet. Tatmin edici ki, evet.
Bir gün kutluyorlar, tamam. Asıl burada Şampiyonlar Ligi.
Aynen.
Şampiyonlar Ligi'nde gelirler çok arttı. Şampiyonlar Ligi'nin statüsü değişti. Şampiyonlar Ligi'nde artık e, çok daha farklı bir formatla çok daha büyük paralar kazanabilir Galatasaray. Sanki işin o kısmını ihmal ediyorlar gibi geliyor bana. Yöneticiler sanki lig şampiyonluğuna odaklandılar. Şampiyon kadro duruyor, yine şampiyon oluruz ama Avrupa için de e, Şampiyonlar Ligi'ne girip işte Şampiyonlar Ligi'nde de e, iyi para e, kazanıp kulüp ekonomisini düzeltme konusunda da hani o e, kısmını sanki projelendirmediler gibi düşünüyorum. Tabii Galatasaray'ın profesyonelleri benden kat ve kat çok daha iyi bilirler ama ben naçizane görüşümü ifade ediyorum. Hani e, transfer artık kamplar başladıktan sonra e, kampa transferler yetişmeli. Kampa yetiştiremediğin transferi sonra oyuncu çok bocalıyor, ligi tanımıyor, e, takımları tanımıyor, takım arkadaşlarını, hocayı tanımıyor, oyun sistemini bilmiyor. E, bence en azından ikinci kampa, ikinci Avusturya kampına Galatasaray yeni transferlerini yetiştirmeli.
Evet, e, McTominay soruluyor ta- takipçilerimiz tarafından.
Anlattık.
Aynen isteniyor. Hatta Okan Korkmaz takipçimiz yazmış. McTominay'ı getirirse yönetime laf etmeyiz gibi.
Ya maliyetli, pahalı diyor. Tottenham istiyor şu anda.
Evet.
Yani oyuncu İngiltere'den ayrılmak istemezse Tottenham'a da gidebilir.
Evet.
West Ham'a da gidebilir.
Yani
Bu arada West Ham da istiyor. West Ham United de istiyor. Az önce söylemiştim.
evet.
Hem de Wan Bissaka'yı da istiyor. Çünkü notlarımda vardı.
Yine Yusuf Güneş Doğdu takipçimiz, selamlar olsun, demiş ki yani e, ekonomik olarak en iyi kulüp Galatasaray olmalı. İki yıl üst üste şampiyonluk gelirleri, Şampiyonlar Ligi, katılım hak edişler, stat seyirci full çekiyor, forma satışları.
Evet. Yani West Ham'ın istemesi enteresan.
Yani
Yani tabii Premier Lig'de yayın gelirleri çok daha fazla. Kulüpler çok daha zengin. Manchester United'ın istediği bonservis bedelini ödeyebilirler. Galatasaray'ın eli zayıflar. Yani Premier Lig'den bir takım talip olduğunda ya da Bundesliga'dan, bilmiyorum İtalya'dan olur mu? Zaten Manchester United McTominay'ı önümüzdeki yılda kullanmak istiyor. Wan Bissaka'yı da. Yani evet, birçok yıldızla yollarını ayırıp yeni bir kadro kurmak istiyorlar. Yeni bir heyecan, yeni bir soluk getirmek istiyorlar Kırmızı Şimşekler ama iki oyuncuyu da kadroda tutmak istiyorlar. Ama iyi teklif karşısında da satacaklar.
evet, tabii ki e, çok sorunuz var, çok mesajlarımız var. Ancak e, şimdilik e, videomuzu fazla uzatmayalım. Elbette ki bir sonraki videoda yine sorularınıza daha fazla yer vereceğiz.
Evet.
E, daha çok zaman ayıracağız. Hollanda'ya, e, leblebi memleketi Çorum'a bir takipçimiz var.
<laughs>
Zeki Bey çay çok seviyor. Zeki Bey'e çayın yanında leblebi yollamak istiyorum diyor. Çok selamlarımızı yolluyoruz.
Zaten Çorum'dan geçerken biz leblebimizi alıyoruz.
Evet.
Kar.
Hollanda'ya, Lüleburgaz'a, Manisa'ya, Bodrum'a, Amerika'ya, her yere sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz efendim. Bir sonraki videoda yine sorularınızı cevaplayacağız.
Evet.
Dediğim gibi şimdilik Galatasaray gündemi bizden bu kadar. Umuyoruz güzel şeyler olur, güzel haberler olur.
İnşallah.
Bizi izlemeye, abone olmaya, yorum ve beğeni yazmaya devam edin. Görüşmek üzere.